Merhabalar arkadaşlar. Periyodik sistemle ilgili soru çözeceğiz bugün. Yeni nesil soru çözüm videolarıma tüm hızımla devam ediyorum. Bence kaçırmayın diyorum ve hemen soruma geçiyorum. Evet, birinci sorumuz yukarıda KLMN elementlerin özellikleri verilmiş. Buna göre bu elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şurası iyi gözüküyordur umarım. K'ya bir bakalım. K elementimizin kaynama noktası çok yüksektir. Şimdi kimin kaynama noktası yüksektir periyodik cetvelde? Aşağıya doğru gidildikçe arkadaşlar kaynama noktası yükselir. Yani metallerin kaynama noktası yüksektir. Metaller nasıldı arkadaşlar? Çoğunluğu katıydı değil mi? Buradan da anlayabiliriz aslında. Neden katı haldeler? Çünkü kaynama noktaları yüksek, az bir sıcaklıkta eriyip kaynamıyorlar. O yüzden mesela. Ama metallerin kaynama noktası düşük olduğu için az bir sıcaklıkta hemen kaynıyorlar, tamam mı? O yüzden gaz halinde bulunuyorlar. Kaynama noktası yüksek. O zaman şuralarda bir yerlerde olacak değil mi K? K bir dursun. L'ye bakalım. Son katmanındaki elektron sayısı 2 olup kararlı bir yapıya sahiptir. Kimden bahsediyorum? Bunu artık adını soyadımız kadar bileceğiz değil mi? Son katmanında 2 elektron varsa nasıl buluyordum arkadaşlar? Son katmanındaki elektron sayısı bana grubunu veriyordu. 2 ise 2A grubunda 2 tane katman olduğu için de 2 katman olduğunu bilmiyoruz. 2 olup kararlı yapıya sahip olan kimdi? H'ydi değil mi? Hatırlayın. Helyumun 2 tane atomu vardı. Zaten tek 2 tane atomu olup da kararlı olan H'ydi. O zaman L'yi buldum. L nerede olacak? L burada olacak. Bakın. Ya bu ya bu. Bu gitti. Bu da gitti. Eleme yöntemiyle yaparsanız daha iyi olur bence. M'ye bakalım. Birinci periyot 1A grubunda yer alır. Yani kimden bahsediyorum arkadaşlar? Hidrojenden bahsediyorum. Bu kadar basit değil mi? Hidrojenin bir atomu vardı. Periyot sayısı 1 olduğu için, katman sayısı 1 olduğu için birinci periyot, bir tane atom olduğu için de 1A grubunda, yani şurada olacak. Zaten ikisinde de orada. N'ye bakalım. Atom numarası L elementinden büyük, K elementinden küçüktür. M elementi ile benzerlik taşır. Metaller benzerlik taşımalarına göre metal, ametal diye sınıflandırmıştık değil mi? M ametal S değil mi? Aslında buradakiler metaldi çoğunluğu, sadece hidrojen ametaldi, hatırlayın. Bunlar metaldi, sadece burada hidrojen ametaldi. Aynı grupta olmasına rağmen bir istisna olarak ama hidrojen bunlarla değil ametallerle benzerlik gösteriyor. Ama normalde aynı gruptakiler benzer özellik gösteriyordu ama hidrojen istisnaydı, unutmayın. O zaman şuralarda bir yerlerde bir ametal olacak. Ne? Ve ne olacak arkadaşlar? L elementinden büyükmüş atom numarası. Yani L'nin ya atom numarası buraya doğru artıyordu ve aşağıya doğru artıyordu değil mi? L'den ya aşağıda olacak ya da sağında olacak. Ne? Evet, burada aşağıda, burada da aşağıda. Tamam, karşılıyor. K elementinden ise küçükmüş. K elementinden küçükse K Arkadaşlar ya solun K buradaysa o zaman K'nın yukarısında olmalı ki çünkü aşağı doğru gidildikçe atom numarası artar. Atom numarası daha küçükse ondan yukarı olacak. Bak burada yukarı. O yüzden Denizli. İnşallah anlamışızdır diyorum ve geçiyorum. İkinci sorumuz. Halime yandaki basit elektrik devresi kurup anahtarı kapatıyormuş ve lambanın yandığını gözlemliyor. Daha sonra anahtar ile ampul arasındaki teli çıkarıp <clears throat> periyodik tabloda bulunan farklı elementlerden yapılmış özdeş uzunluktaki ve kalınlıktaki telleri koyarak her defasında ampullerin parlaklığını ölçüyormuş. Şurasında, şurada farklı maddeler koyuyor ve parlaklığını ölçüyormuş. Ve parlaklık grafiğini şuradaki gibi çizmiş. Halime yaptığı deneyin sonuçlarına dayanarak hangilerini bulmuştur ya da hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Bak sodyum, potasyum ve alüminyum. Değil mi? Sodyum nerede? Burada. Potasyum, alüminyum burada. PERİYODİK sistemde soldan sağa doğru gidildikçe şimdi parlaklık en fazla nerede arkadaşlar? Burada değil mi? Şurada daha parlak. Şurada değil mi en fazla? Şurada daha parlakmış. PERİYODİK sistemde soldan sağa yani şu tarafa doğru gidildikçe materyallerin elektrik iletkenlikleri artar diyor. Alüminyum en düşük değil mi? Alüminyum bu tarafta, sodyum bu tarafta. Bak sodyum alüminyumdan daha yüksek. Hayır, artmıyor demek ki, yanlış. Soy gazlar elektrik akımını iletir. Ne alaka? Burada hiçbir soy gazla uğraşmadım ki. Genel olarak da iletmez zaten. PERİYODİK sistemde yukarıdan aşağı doğru inildikçe metallerin elektriksel iletkenliği artar. Evet, K'da en yüksek olduğuna göre aşağıya doğrumuşum. Na'dan K daha yüksek. Evet, artmış. Yani yalnız 3. Tamam. Geçiyorum diğer soruma. Evet, burada yine grafikli bir soru. Grafikli çok zor çıkıyor arkadaşlar. Nötr haldeki bir element atomunun elektron dağılımının katman sayısı o elektronun periyot numarasını, ya bak bu burada bildiğim şey. Yeni nesil sorular genelde bildiğimiz şey veriyor. Konu anlatımından biliyoruz bunu zaten. Emrah atom numarası yandaki grafikte gösterilmiş olan KLMN elektron periyodik ve grup numaralarını grafikte gösterecektir. Hangi grafik doğrudur? Şimdi arkadaşlar atom numarasına göre sıralanıyor değil mi? Fakat bunu ben böyle 31, 2, 3, 4, 5, 6 diye saymama gerek var mı? Grup numarasını ve periyot numarasını nasıl buluyordum arkadaşlar? K'dan başlayalım. 2, K'ya bakalım. 2, 8. Nasıldı bizim 2, 8, 8 kuralımız vardı değil mi? K'nın toplam 10 olacak. 2, 8 daha 10. Tamam oldu. Demek ki ikinci periyot 8A grubunda. K değil mi? İkinci periyot 8A'da. L'ye bakalım. 13'müş atom numarası. 2, 8'e göre yapacağız. 2, 8, 3, 10 artı 3, 3. 3A grubunda. 3. periyot 3A grubu.
M'ye bakalım, 33'müş. 30'dan sonrasını farklı yöntemlerle buluyoruz. Bakalım ilk önce şuraya göre bir bakalım. Şimdi bu 2, 8 olmuyor arkadaşlar. 30'dan 30'lu rakamlarda. Şimdi K ve L'yi ilk önce bir bulalım. İkinci periyot 8A demişiz. İkinci periyot 8A B'de karşılıyor bakın K. K dördüncü periyot gitti. K ikinci periyot 8A. Evet. Bununla bu karşılamıyor zaten. Şurada periyot numarasını vermiş. Burada grup numarasını vermiş. Bununla bu karşılıyor. Bir de L'ye bakalım. L'yi kaç buldum? Üçüncü periyot 3A dedik. Üçüncü periyot 3A. Üçüncü periyot 5A. Bakın. Şimdi arkadaşlar K ve L'yi bulunca M ve N'yi bulmama bile gerek kalmadı. Soru çıktı. Şimdi 30'lularda bunu uygulamıyorduk. 2, 8, 8 diye uyguluyoruz. İlk 20'ye kadar geçerli bu. Bunları nasıl bulacağım diye panik yapabilirdik değil mi? Panik yapmamıza gerek yok. Zaten size göstermediği şeyleri sormayacakları için bunları göstermeli korkmanız için vermişler. Şu ikisini bulunca zaten soru bakın çıktı. Bu kadar basit. Korkmayın. Sorudan korkmayın. Bilmediğiniz hiçbir şeyi size sormayacaklar. Tabii çalışmışsanız. Ondan sonra bakalım diğer sorumuz. Şuna bakalım bir de. Arkadaşlar şöyle karışmasın. Şimdi burada tablolar var. Bunu umarım gözüküyordur. Buna göre Mine'nin numara almış durumlardan hangileri için yaptığı yorumlar doğrudur? Birinci durum. Z ve T elementleri ametaldir diyor. Şu taraf neydi? Şuradan hatırlayın. Nerede bizim tablomuz? Şu taraf neydi arkadaşlar? Ametaller. Turuncu taraf. Pembe taraf metaller. En çok metal vardı. Şunlar da yarı metaldi. Evet, bunlar ametal doğru. Ne diyor? Yaptığı yorumlar doğrudur diyor. Z element ilgili yap yorum periyot tablonun yanlarına yazılıyor. Birinci durum şuraya kadar doğru. Y elementinin atom numarası X elementinden bir fazla. Y X'e göre bir fazla. Evet. Böyle sıralamıyor muydum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi. Değil mi? Bir fazla olması lazım. Bu da doğru. X elementi alkali metal olup şundan bahsediyor. Bakalım alkali metal neresiydi? Evet, 1A grubu alkali metal değil miydi? Evet, doğru. Alkali metal olup Z elementi ile aynı periyotta bulunur. Z elementi aynı periyotta mı? Bak aynı periyot şurası. Değil mi? Şurası periyotta. Z aynı periyot. Bak buraya kadar hepsini doğru yapmış. Şurada çuvallamış değil mi? Yanlış olmadı. İkinci periyoda bakalım. Bayağı uzun sürecek bir şey soru. T elementi kararlı yapıya sahiptir. O zaman soy gazlar kararlıydı değil mi? Şuralar kararlı. Şurada bir yerde olması gerekiyor T'nin. Doğru. Z elementi 6A grubunda. Bakalım 6A mı orası?
Kaça? 1A, 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A. Evet. İkinci periyotta bulunur. Şurası birinci periyot. Şurası ikinci periyot. Evet, o da doğru. 6A. İkinci periyot. Şurası da 1. X ve Y elementi metallik özellik gösterir. He, bakın. Şurası metal ama sadece bir istisnamız vardı. Bu istisnayı her zaman soruyorlar ve öyle bir yere saklıyorlar ki fark etmiyoruz bile. Bak ametal, değil mi? O zaman X ametal değil. Y evet metal ama X ametal istisnaydı bu. Burada çuvallamış gördünüz. Şurada çuvallamış bu da. Y ve Z elementleri yarı metaldir. Yarı metaller neresiydi? Bakın şuralardı. Bakıyorum. Evet aynen. T elementin atom numarası X, Y, Z elementlerinden büyüktür. Şuraya doğru atom numarası artıyordu değil mi? En aşağı periyotta T var. Evet bakın. Ondan sonra X elementin atom numarası T elementin periyot numarasına eşittir. <sighs> Ha, burada sayacağız bakalım. 1 atom numarası. Atom numarasına göre sıralanıyor değil mi? 1, 2, 3, 4'müş atom numarası. T elementin periyot numarası. Periyot numarası ne? Yatay sıralar. 1, 2, 3, 4. Evet. Bunun periyodu 4. Bunun atom numarası 4. Doğru. Z elementi ile X elementi ametaldir. Z elementi ile X elementi ametaldir. Evet, şu hidrojenimizdi ve istisna olarak ametaldi. Metallerin arasında bulunan. Bu tarafta ametaldi zaten. Yine göstereyim hadi. Bu taraflar ametal. T elementi ile X elementi aynı periyottadır. T ile X aynı mı? Bakın aynı sıradaysa aynı periyotta demek. Doğru. Y elementinin grup numarası Z elementi ile aynıdır. Grup numarası 1A. Z elementi de 1A. Evet, X de 1A'dalar. Bu da doğru. Yani 3 ve 4. Geçtik. Bunu da şey yapalım mı arkadaşlar? Bunu da yapalım. Bu da yeni nesil sorulara bayağı benzer. Evet, elementleri diyor ki internette gezerken verilen haberi okuyan Elif periyodik tabloya yeni eklenen elementlerle ilgili aşağıdaki yorumları yapmış. Buna göre Elif'in yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Şuraya göre yapacağız. Hemen okuyalım. Elementlerin sınıflandırılması için geliştirilen periyodik tabloya 4 yeni element, şunlardan bahsediyor, eklendi. Bunlar, bunlar ve bunlar, isimlerin okunması zor. İsimli elementlerin tabloda yer almasına International filan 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 Uluslararası Temel ve Uygulama Kimya Birliği onay vermiş. Japon bilim insanları tarafından keşfedilen şu adını Japonya'daki güneşin doğduğu toprak isimli kelimeden Muskovim, artık okunuşlarını bilmiyorum arkadaşlar. Adını Rusya'nın başkenti Moskova'dan, yani Rusya'nın başkenti Moskova'dan almış. Japon'daki güneşin doğduğu toprak anlamındaki kelimeyi almış. ABD'deki eyaletten de ABD'deki eyaletten almış bir tanesi de ismini ise Rus nükleer fizikçi Yuri. Bir tanesi de fizikçiden, bir tane Rus fizikçiden almış ismini bunlar. Buna göre Elif'in yorumlarının hangileri doğrudur? İnternette gezerken verilen haberi okuyan Elif periyodik yorumları yapmıştır. Keşfedilen elementlere şehir ve bilim insanları. Evet, şu eyalet ismi, şu şehir ismi, şu bilim insanı ismi doğru. Bakın konuyu bilmeme gerek yok. Türkçedeki paragraf sorusu gibi resmen. Yeni keşfedilen elementlerin hepsi aynı gruptadır. Aynı grup mu bunlar? Aynı grup şu oluyor değil mi? Gruplar bunlar. Hayır. Keşfedilen elementlerin tamamı aynı periyottadır. Evet, yatay sıraya periyot diyorum ve hepsi aynı yatay sıradalar. Yani 1, 3. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yeni nesil soru çözümlerine devam ediyorum. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.